Yabancıların son üç gün ve son on günde paylarını artırdığı beş hisse. Bu çalışmada son üç gün ve son on günde yabancı payı artan hisselere bakacağız. Bu analizle yabancıların hisse alımlarında öne çıkan hisseleri listeleyeceğiz. Yabancı payı son üç gün ve son on gün içerisinde artan hisseleri listeliyoruz. Bu çalışmayı aynı zamanda yabancı payı yüksek hisseler için yapıyoruz. Yani hem yabancı payı son üç gün ve son beş günde artmış olsun hem de yabancı payı yüzde onun üzerinde olsun. Listede kriteri sağlayan beş şirket var. Bu şirketler Coca-Cola İçecek, Kardemir, D, Kocaer Çelik, Migros Ticaret, Türk Traktör oldu. Yabancı payı yüzde beşin üzerinde olanları listeye dahil ediyoruz. Listedeki şirketler şöyle: Ahlatcı Doğalgaz Dağıtım, Alfa Solar Enerji, Coca-Cola İçecek, Investco Holding, Indeks Bilgisayar, Kardemir, D, Kimteks Poliüretan, Kocaer Çelik, L D R Turizm, Link Bilgisayar, Migros Ticaret, Polisan Holding, Türk Traktör, Vestel Beyaz Eşya. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.